Who is that? The author of the journals. My brother.
Is this the part where one of us faints?
<laughs> Oh, I am so on it, dude.
Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu harbiden geliyor. Biliyorum muhtemelen bu videoyu izlerken diyeceksiniz ki Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu nasıl harbiden geliyor? Ama heyecanlıyım arkadaşlar. Tüm detaylarına kadar sizlere bu videoda Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu gerçekten nasıl geleceğini açıklamaya çalışacağım. Öncelikle ben de sizler gibiydim arkadaşlar. Şahsen pek güvenmiyordum çünkü uzun yıllar sonra Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonun geleceği aslında bizler için bir hayaldi. Sonuçta gelme ihtimali bir hayli fazla ve bununla beraber gelmesi mümkün değildi. Fakat arkadaşlar hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde 3. sezon geliyor, Esrarengiz Kasaba 2026 gibi bir video yapmıştım. Sanırım bu gerçekten gerçekleşiyor. Bildiğiniz Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu geliyor ve bununla beraber sizlere bu video içerisinde tüm detayları elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Fakat şunu açık bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Bu videoda gerçekten tatmin olarak ayrılacaksınız ve Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonunu bekleyenler için yıllar sonra beklenen haber gelecek ve yakın zamanda duyurusu yapılabilir. Ama videoya geçmeden önce kanalıma ilk defa denk geliyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben Berk, iyi seyirler.
Try harder, kids. Try harder.
Esrarengiz Kasaba 2016'dan beri herkes tarafından tabi deli gibi beklenen ve hadi ama 3. sezon gelsin denilen bir yapımdı. Şimdi ise Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonunun kesin bir şekilde geleceğini ve hatta gelmesini bir kenara bırakıyorum arkadaşlar. Direkt kaynakla beraber duyurusunun yapıldığını söyleyebilirim. Muhtemelen birçok kişi ya abi nasıl duyurusu yapıldı? Sonuç olarak henüz resmi bir haber bile gelmemişken biz nasıl olur da Esrarengiz Kasaba'nın duyurusunu göreceğiz. Öncelikle arkadaşlar resmi bir haber gelmese bile bir tane kaynak önemli bir bilgi verdi ve bununla beraber Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonun geleceğini artık biliyoruz. Öncelikli olarak kaynağımızın ne olduğuna geçmeden önce şunu açık bir şekilde söyleyebilirim ki muhtemelen bu haber doğru. Kaynağımız Komidigi diye bir tane sayfa. Hatta direkt Dimitri Simones adıyla da geçmekte. Yani kaynakça direkt aslında orası. Fakat kaynakta geçen kelimeler Gravity Falls sezon 3 hakkında ve direkt sizlere bunun Türkçesini de anlatayım. Esrarengiz Kasaba 3. sezonun duyurusu yakında gerçekleşecek gibi görünüyor. Direkt ekranda da gördüğünüz gibi arkadaşlar kaynakça basit ve gerçekten de yapılması bekleniyor. Yani buradan biz açık bir şekilde şunu öğreniyoruz ki arkadaşlar, biz Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu yakın zamanda öğreneceğiz. Ama bu nasıl olacak? Nasıl olur da biz bu kaynağa güveniriz? Muhtemelen birçok insan bu kaynağın sahte bir haber yaptığını ve Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonun gelmeyeceğini ve bununla beraber sadece yıllar sonra tekrardan öylesine çıkan bir haber olduğunu düşünüyor. Ama arkadaşlar durum öyle değil. Çünkü vakti zamanında Deadpool and the Wolverine filminde Gambit, Blade, Elektra gibi karakterlerin yer alacağını söylemişti ve bu kaynak ve direkt filmde Chris Evans'ın canlandıracağı Human Torch karakteri de olacak dediler ve gerçekten de biz filmde bu karakterleri izledik. Ve yine aynı kaynaklar ilerleyen günlerde Robert Downey Jr.'ın canlandıracağı Doctor Doom'un, Victor Von Doom'un özellikle de Avengers Doomsday ve Avengers Secret Wars Forever filmlerinde önemli rollerde yer alacağını da belirtti. Yani aslında açık bir şekilde buradaki kaynak muhtemelen doğruyu söylüyor arkadaşlar. Ama buradaki kaynak doğruyu söylüyor olsa bile biz Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonunu ne zaman öğreneceğiz veya bizlere bu bilgi ne zaman verilecek? Aslında herkesin merak ettiği ana sebeplerden bir tanesi bu ve ben sizlere Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonunun ne zaman geleceğini ve aynı zamanda duyurusunun da ne zaman yapılacağını tüm detaylarına kadar yine bu videoda anlatacağım. Eğer sizler de hazırsanız gelin Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezon duyurusunun ne zaman ve nerede yapılacağını detaylı bir şekilde her şeyini konuşalım. Öncelikle arkadaşlar, Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu neden yakın zamanda duyurulacak diyor bu kaynak. Aslında gelin beraber biraz şu konuya değinelim. Bildiğiniz gibi Disney belli başlı duyurularını genelde etkinliklerde yapar. Mesela Marvel hakkında yapmış olduğu birçok haberi geçtiğimiz günlerde Comic Con etkinliğinde yaptı. Bu etkinlik sırasında Avengers Doomsday'de Robert Downey Jr.'ın Doctor Doom'u canlandıracağını resmi olarak açıkladılar. Ve hatta birçok filmden trailer ve yeni haber de sundular. Fakat bildiğiniz gibi bu haberleri sunsalar bile adamların hala yapması gereken bir tane etkinlik var. Bu etkinlik ise D23 etkinliği. D23 etkinliğinde Star Wars, Marvel, bir de aynı zamanda Disney'in yapımları gibi farklı çizgi film, animasyon yapımlarının duyurularını yapıyorlar. Ve bunu genelde her sene gerçekleştiriyorlar. Bu sene de yine D23 etkinliği yapılacak ve muhtemelen 9, 10 ve 11 Ağustos tarihinde biz D23 etkinliğini izleyeceğiz. Bu etkinlik sırasında bize verilmek istenen ne olacak? Bununla beraber acaba gerçekten nasıl işler ortaya çıkacak? Tabii sizler gibi ben de merak ediyorum. Fakat Marvel veya Star Wars yerine benim merak ettiğim konu Disney'in animasyon ve çizgi dizileri olacak. Çünkü bu yapımların hangisini duyuracağını aslında 9, 10 ve 11 Ağustos günlerinde biz öğreneceğiz. Yani bu da şu demek oluyor arkadaşlar. Biz muhtemelen Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezon haberini D23 etkinliğinde duyurulduğunu öğreneceğiz. Şimdi birçok insan haklı olarak abi bunu nereden biliyorsun diyebilir. Şimdi gelin hep beraber bunu tartalım. 2016'dan bu yana arkadaşlar neredeyse 2 yıl içerisinde tam 10 yıl geçecek. Ve diyelim ki Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu duyurulacak. Yani 2026'da çıkacak. Bu da şu demek oluyor. 10 yıl sonra biz diziyi yeniden izleyeceğiz. Peki nasıl bu kadar çok eminim? Öncelikle bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Alex Hirsch The Book of Bill diye bir tane kitap çıkarttı. The Book of Bill aslında Bill Cipher'ın hikayesini anlatan enteresan bir kitaptı. Ve şu anda yurt dışında kitap satılmaya devam ediyor.
Türkiye ne zaman gelir, Türkçe baskısı ne zaman yapılır bilmiyorum ama geldiği takdirde bu kanalda Bill Cipher'ın kitabı hakkında da bir video yapmayı planlıyorum ve hatta kutu açılımı da yapabilirim. Bunu da şimdiden söylemek isterim. Fakat kitabın genel kurgusu aslında Bill Cipher'ın bakış açısından tüm hikayeyi yeniden anlatıyor. Yani siz Esrarengiz Kasaba'nın 1. sezon ve 2. sezon ve günlük 3'ü okurken Bill Cipher'ın bakış açısından bu kitaptan dinliyorsunuz. Yani aslında Bill Cipher'ın bu kitabı Alex Hirsch'ün çıkarmış olduğu eşsiz bir kitap olsa bile aslında Alex Hirsch Esrarengiz Kasaba 3. sezon öncesi muhtemelen hayranlara kısa bir özet yaptırıyor ve bununla beraber eğer diziyi unutanlar varsa 3. sezona hazırlık gibi bir şey yapmaya çalıştığını düşünüyorum. Sonuçta yıllar sonra neden Alex Hirsch çıkıp da öylesine bir kitap çıkarsın ve Bill Cipher'ın bakış açısından diziyi yeniden anlatsın? Şahsen bu aşırı saçma olur. Muhtemelen arkadaşlar D23 etkinliğinde bu sebeplerden kaynaklı olarak biz Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu haberini öğrenebiliriz. Şahsen bu beni mutlu ediyor çünkü yıllardır beklediğimiz bir yapım ve sonunda eğer Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu gelecekse D23 etkinliğinde yapılması en doğru olan olduğunu düşünüyorum. Diyelim ki D23 etkinliğinde Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu duyurulacak. Ama bu nasıl olacak ve ilk trailer ve hatta trailer'ı bir kenara bırakıyorum. Fragmanları ne zaman gelecek? Gelin beraber bu soruya da cevap vermeye çalışayım. Öncelikle arkadaşlar diyelim ki arkadaşlar 2024 yılında biz Esrarengiz Kasaba'nın duyurusunu öğrendik. Tabii ki 2024'ün sonuna doğru Esrarengiz Kasaba'yı beklemek aptallık olur. En nihayetinde ilk Esrarengiz Kasaba duyurulduğu zaman yıl 2009 ve 2010'du. Yani nereden bakarsanız 2 sene sonra biz animasyonu izlemiştik 2012 yılında. Bu da şu demek oluyor arkadaşlar. Biz Esrarengiz Kasaba'nın muhtemelen 2024 yılında duyurusunu duyarsak 2025 yılı boyunca aslında Esrarengiz Kasaba'nın animasyon bölümlerini hazırlamaya başlayacaklar ve bununla beraber direkt o konularla ilgilenecekler. En yakın ihtimalle 2026'nın ortasına doğru veya sonuna doğru ben Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonun geleceğini düşünüyorum. Muhtemelen bizlere en yakın tarihte o zaman filmi veya artık dizi ise bilmiyorum izleteceklerini düşünüyorum. Ama film olma ihtimali de çok fazla arkadaşlar. Belki de bir film olarak da çıkartabilirler. Ama sanmıyorum, belki live action yapım da olabilir. Bundan da emin değilim. Ama bildiğim bir şey varsa arkadaşlar Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezona artık hiç olmadığı kadar yakın ve eğer gelecekse dediğim gibi bu etkinlik sırasında gelir. Umarım ki böyle bir şey olur arkadaşlar. Ben gerçekten tüm kalbimle inanıyorum. Yıllar sonra hayranlarım bence Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu hak ettiğini düşünüyorum. Geldiği takdirde gerçekten güzel bir iş ortaya çıkartacaklarını düşünüyorum. Ben de sizler gibi heyecanlıyım. Ben de Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonunun bir an önce gelmesini istiyorum. Artık geldiği zaman tüm detayları elimizden geldiği kadar konuşmaya çalışırız. Bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Evet dostlar, bugün Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu hakkında konuştum ve tüm detayları elimden geldiği kadar sizlere anlatmaya çalıştım. Video içerisinde kaynaklardan tut da belli başlı argümanlara kadar birçok şeye cevap verdim.
Artık bu saatten sonra D23 etkinliğini bekleyeceğiz. Bugün 8 Ağustos, artık 9, 10, 11 Ağustos'ta Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu gelecek mi gelmeyecek mi hep beraber öğreneceğiz. Kanal içinde farklı içerikler yapmaya başladığım için artık birçok konuya değinmeye çalışıyorum. Eğer kanala ilk defa denk geliyorsanız bana bu yolculukta destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tuf tuf ile kalın, hoşça kalın, bay bay.
Were a demon and I saw this, I would actually be offended. Try harder, kids. Try harder.